Öyleyse neden benden her şeyimi aldın? Neden her şeyimi alıp gittin? Neden beni bıraktın Kunal? Ben seni çok sevmiştim. Ben o halde sana neden hala aşığım söylesene. Aman Tanrım. Tanrım ben... Tanrım. Ben bunu nasıl yapabildim? Bunu nasıl yapabilirim? Hayır. Böyle bir şeyi nasıl yapmış olabilirim? Ama Kunal'a nasıl?
Yedi cevapsız arama. İş al.
Doğruyu söyle. Samimi olmanı istiyorum. Gerçeklerden kaçmak için mi kampa katılıyorsun? Alo?
Büyükanne, seninle önemli bir konu hakkında konuşmalıyım.
Evet tatlım, söyle. Sesin neden bu kadar endişeli geliyor bana?
Büyükanne, burada neler olduğu hakkında bir fikrim yok. Nedenini bir bilsem. Kalbim ve aklım aynı yolda değil ve ben... Ben bana ne olduğunu anlamakta güçlük çekiyorum büyükanne.
Sakin ol tatlım. Önce sakin olmayı dene. Sonra bana ne olduğunu anlat. Yavaş yavaş.
Büyükanne, olmak istemediğim biri gibi davranmaya başladım ben. Ben ne saçmaladığımı bilmiyorum. Şu anda kendimden nefret ediyorum. Ben istemesem de neden yaptığımı bilmiyorum. Kunal'ın doğum gününü kutlayacaktım. Benim Kunal'a olan hislerim... Ben normalde böyle değilim ama... İçimde kötü bir his var. Ben büyük bir hata yaptım büyükanne.
Ben sanki İşan'a ihanet ediyormuşum gibi hissediyorum. Dün gece Kunal'la ne yaptığımızı hatırlamıyorum bile. Ve bunu hayal de etmek istemiyorum. Hem de hiç istemiyorum büyükanne.
Ben bir gün bunun olacağını kesinlikle sezmiştim. Neler yaşadığını anlıyorum. En azından iyi olan bir şey var. Bunu anlıyor musun canım? Ah tatlım. Hatanın farkına varman da iyi bir şey. Bu şekilde hangi yolda olduğunu bilebilirsin canım.
Ama büyükanne, benim, benim ona karşı hissettiklerim gerçekten...
Kunal senin için kötü bir geçmişten ibaret. İşansa içini mutlulukla dolduracağım bir gelecek. Bunu ne kadar çabuk aşarsan tatlım, o kadar parlak bir geleceğe sahip olursun. Mauli, bugün ne hissediyorsan hisset ama söylemekten çekinme. Bugün sessiz olmamalısın.
Kunal'a karşı hissettiklerim... Bunu ne yazık ki kabul etmek zorundayım ben. Beni rahatsız eden de bu zaten. Ama büyükanne, beni en çok inciten nefret edeceğim kişiden neden nefret edemiyorum bilmiyorum. Bütün bu olanlar beni çıldırtmak üzere. Kafam gerçekten çok karıştı. Tam olarak ne istediğimi, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum bile.
Sakin ol tatlım, rahatla biraz. Sonuçta senin doğaüstü güçlerin yok, öyle değil mi? Sen de sıradan bir insansın.
Ama büyükanne, bu neden benim başıma geliyor?
Çünkü sen Kunal'ı gerçekten sevdin. Aşık olmak zordur. Bekle, biraz zaman geçsin canım. Kendine fazla yüklenme. Her şeyi olacağını bırak. Kader sana bir şans daha verdi ve o şansın adı İşan. Bu şansı sakın kaybetme canım. Sen aslında zaman tünelindeydin. Biraz akışına bırak lütfen. Durgun su bile bir süre sonra mutlaka bir yerlere ulaşır. Sen de beklersen hayatın bir su gibi akacak ve bir yere ulaşacak kızım.
Teşekkür ederim büyükanne. Hayattan beklentilerimi hatırlattığın için teşekkür ederim. Büyükanne çok haklı. Gidip Kunal'la konuşmam lazım. Onunla hemen şimdi konuşmalıyım. Ona hislerimi söylemeliyim. Böyle zamanlarda bunun o kadar da önemli olmadığını açıklamam lazım.
Doğum günün kutlu olsun Kunal.
Mehek, beni her seferinde çok şaşırtıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.